Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlere matematik bölümünün tam olarak neler olduğunu, nasıl bir süreçten geçeceğinizi ve sonrasında matematik bölümünde nasıl birinci olduğuma dair olan ufak anılarımdan, tecrübelerimden yararlanaraktan sizlere bir tanıtım videosu çekmeyi düşünüyorum. Öncelikle kendimi tanıtaraktan başlayayım. Ben Ali Harun Daldallı, Hacettepe Üniversitesi Matematik Bölümünü iki bin yirmi bir yılında bölüm birincisi olarak tamamladım. Şu anda Gazi Üniversitesi'nde Matematik Bölümünde analiz alanında yüksek lisans öğrencisiyim. Bu süreç içerisinde beş yıllık matematik bölümünün bana katmış olduğu şeyleri sizlerle paylaşarak da sizlerin de temel anlamda bilgi edinmesini istiyorum aslında bakarsanız. Öncelikle matematik bölümünü niçin ve neden yazabilirsiniz? Onlara bir sebep söyleyeyim. Matematik bölümünün yazmadaki en temel amaç aslında çok fazla iş imkanının olmasıdır. Bunu herkesten duyabilirsiniz ama bu işlerin tam olarak ne olduğunu çok iyi açıklayabilmek adına şeylere bakabilirsiniz. Matematik bölüm mezunlarının profillerine bakabilirsiniz. Bunun için mezun ağları var aslında. Ve buradaki mezunlarla görüşerekten kendinize uygun alanı seçebilirsiniz. Ben kendi bildiğim kadarıyla sizlere şöyle söyleyebilirim. Matematikçiliğin temel anlamda en akılda kalıcısı öğretmenlik mesleği olarak bilinmektedir. Dershanelerde ve formasyon eğitimi alaraktan çoğu matematik öğretmenliği olarak devam etmektedir. Ki bunun yaklaşık olarak da yönelimine bakıldığı zaman yüzde kırk yüzde ellilik bir kısmını oluşturuyor matematik bölümünün. Buna dair anketler var, bakabilirsiniz isterseniz. Sonra yazılım alanına kayabildiklerini görmektesiniz. Akademik alan zaten matematiğin önünde kapanmayacak bir şekilde. Çok farklı çeşitli şifreleme teknikleri vesaireler gibi kullanılaraktan mühendislik uygulamaları, fizik uygulamaları gibi yerlere de kayaraktan bulabileceğiniz pek çok iş imkanı bulunmaktadır. Dediğim gibi bunun en doğrusunu öğrenmek için matematik bölüm mezunlarının profillerini incelemenizi tavsiye ediyorum ve mezun bilgi sistemlerinden tam olarak neler yaptıklarını görebilirsiniz. Şimdi bu matematik bölümünü hangi tip insanlara tavsiye edersin sorusunu şöyle söyleyeyim. Genel anlamıyla matematik bölümünü öğretmen olmak için yazanlara ben tavsiye etmiyorum. Tabii ki bunu hayaliniz varsa öğretmenlik kazanmak zor olduğu için yazabilirsiniz. Bu anlamda değil ama bu bölüm tam olarak bana uygun demek istiyorsanız hayatınız boyunca bu nereden geldi? Bu nasıl oldu? Bu formülün gelişinde bir mantık hatası yok mu? Ya da biz neden bunu yapıyoruz gibi sorular soruyorsanız aslında bunlar matematikçilik hisleridir. Sorgulama yeteneğidir. Bu varsa siz bu bölüme aitsiniz demektir aslında bakarsanız. Kendimden örnek vermem gerekirse benim matematik derslerim çok yüksek değildi zamanında lise ve ortaokul hayatımda. Lise hayatımın ikinci sınıfına kadar diyelim. Ve ben sürekli bu formül nereden geldi, bu nasıl oldu gibi sorular sorardım. Ve bu sorulara cevabım, merak, cevabını çok merak ediyorsan matematik bölümünü oku derdi. Ve bu benim bilincime aslında yavaş yavaş yerleşmiş bir şey baktığımızda. Ve bunu gerçekten bölüme gittiğimde avantajını gördüm. Çünkü ispatlar ve sorgulamalar aslında matematikçiliğin bir gerekliliği. Matematik bölümüne gittiğiniz zaman bu tip teoremlerin geldikleri noktayı ve sıfırdan bir matematik inşasıyla ilgileneceksiniz genel anlamıyla. İlk sene sizi bir matematikçi olmaya hazırlıyor aslında bakarsanız.
Peki matematik bölümü tam olarak nasıl derslerden oluşuyor derseniz, derslerin yüzde sekseni civarı tamamen teorik dersler ve bu teorik dersler aslında matematiğin temellerini oluşturmakla ilgili. Aslında baktığımız anlamda lise matematiği veya ortaokul matematiği dediğimiz şey bu temel matematiğin çok ufak uygulama alanları gibi şeyler. Diskriminantı vesaireyi bilmeniz gerekiyor. Temel kavramlar bilmeniz gerekiyor çoğu konuyu anlayabilmeniz için ama sizin bir yapı kurabilmeyi öğrenmeniz için matematik bölümü okumanız gerekiyor. Küme kavramı dediğim zaman nesnelerin topluluğudur demek hepimizin yaptığı bir şey ama küme kavramının teorikliği, günlük hayata uygulanışı, ondan sonra insanların, nesnelerin kümelerle eşlenmesi ve bunların üzerinden ortak özellikler elde edilerek hareket edilmesi gibi şeyleri merak ediyorsanız aslında günlük hayattaki somut şeylerin soyuta uyarlanıp ve bu soyut model üzerinden yapılan çözümlerin de tekrardan bizim buradaki somut dünyamıza uyarlanması işi matematikçilerin katkıları sayesinde olan şeylerdir. Ve bu yapılırken bu bir multidisipliner alandır, interdisipliner alandır aynı zamanda. Yani çok farklı bilimlerle ve kendi içindeki matematik alanlarıyla çalışan bir alandır. Bunlar sayesinde biz günlük hayata çözüm üretmeye çalışıyoruz. Bir hocamızın da dediği gibi matematikçi ne yapar sorusunun cevabı problem çözer. Problem dediğimiz bizim bu alıştığımız yaz, havuz, ondan sonra çeşitli problemler değil aslında. Günlük hayatımızda karşımıza çıkabilecek çok farklı çeşitli problemler var ve bu problemlerin birileri tarafından modellenmesi, bu modellerin çözümlenmesi ve bu çözümlerin günlük hayata gerçekten tekrar aktarılması gerekiyor. Ki buranın içerisinde mühendislik bize katkı sağlıyor, fizik bize katkı sağlıyor, biz onlara çözüm olarak sağlıyoruz ve matematiğin gerçekten somutlaştırılması sağlanmakta. Pek çok çalışmanın hatta yüz yüz elli yıl belki elli yıl sonra karşımıza gerçek bir uygulama olarak çıktığını görüyoruz. Ee, tekrardan bölüm derslerinin size ne sağladığını az çok anlattıktan sonra birinci sınıfta başınıza gelecekleri anlatayım. Öncelikle bölüme gittiğiniz zaman şu şoku geçireceksiniz. Bunlar çok bariz şeyler değil mi? Açık değil mi? Biz bu ispatı niye yapıyoruz tarzında bir sürü şey söyleyeceksiniz. En basitten diyecek ki iki çift sayının çarpımı yine çifttir. E bu zaten kafanızdaki herhangi bir örnekte yapabileceğiniz bir şeydir. Ancak size bunu ispatla dedikleri zaman ispatlama aksiyomlarını belki lisede tekrar görüyorsunuz. Müfredattan bir kalktı tekrardan gelmişti diye hatırlıyorum ama yanılıyorsam özür dilerim. E, bu tip şeyleri belki temel anlamda yapabilirsiniz ancak e, en basitinden doğal sayıların sıfırdan tanımlanması, sayı kavramının tekrardan tanımlanması gibi kavramları göreceksiniz. Özellikle soyut matematik dersinde. Soyut matematik dersi çok önemli bir derstir. Bu dersin temel amacı sizlerin gerçekten ispat yapabilme yeteneğini kazanıp soyut düşünebilmeyi anlamanızdır. Ee, zorlanabileceğiniz bir derstir ve e, dediğim gibi temel bir derstir. Soyut matematiğe önem vermenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ispatlama yöntemlerini öğrenerekten üstüne kurulan bir yapı var karşımızda. E biz de bu halükarda böyle bir durumda ne yapmalıyız? Bu dersi en iyi şekilde öğrenmeliyiz. Çünkü ta birinci sınıftan itibaren alıyorsunuz bu dersi. Dördüncü sınıftaki zorunlu derslere kadar her yerde bu bilginizi kullanmanız gerekecek. Çünkü birinci sınıfın sonunda sizin temel ispatlar yapabilmeniz beklenmekte.
Genel beklenti bu yönde oluyor. Peki tek dersimiz soyut matematik mi derseniz? Hayır. Onun dışında analiz dersimiz var. Ben şu an genel anlamda Hacettepe programına göre söylüyorum. Derslerinizin isimleri farklılık gösterebilir. Ancak matematik alanları farklı değildir. Ee, analiz dersi ise sizlerin aslında temel anlamdaki bildiğiniz bu A Y T diyelim, eski adıyla Mat iki konularının birazcık daha uygulamaya dökülmüş halidir. Ön kalkülüs dediğimiz temel anlamdaki eşitsizlikler, toplama, çıkartma, sayı özelliklerinden başlayaraktan neredeyse limit, türev, integral, dizi, seri, katlı integraller gibi konuları işlediğimiz alana deniyor. Ee, çoğu üniversiteye göre bu konu dağılımı değişebilir ama genel anlamıyla limit, türev, integral, kalkülüs dediğimiz alana geliyor. Peki bu alan sizi zorlar mı? Aslında analiz sizi temel anlamda daha bildiğiniz şeyler olduğu için daha az zorlayabilir. Ancak fonksiyon grafiklerinin çizilmesini, türev integral kavramlarını, limitleri vesaireleri tam oturtmadıysanız kafanızda onların derinliğini anlamanız açısından çok kolay olacağını söyleyemem sizler için. Ancak zevkli konulardır eğer ki bir şeyleri öğrenmek için zorluyorsanız. Vazgeçen ve çabuk sıkılan bir yapınız varsa ve çok fazla soru çözmeyip çeşitlere odaklanmıyorsanız, uygulama derslerine girmiyorsanız her ders size sıkıntı çıkartacaktır genel anlamıyla ama analizin kritik bir önemi vardır. Özellikle Hacettepe Matematik bölümünü yazacaklar için söylüyorum bunu. Hacettepe Matematik bölümünde en çok kalınan ve dikkate alınmayan, aslında sınavları kolay olduğu halde geçilmeyen derslerden biri analizdir. Çünkü gereken önemin verilmediğini söyleyebilirim. Kendim tek seferde vermiştim. İlk analiz dersimi çok yüksek bir notla da vermemiştim. Ama genel anlamda yaptığım şey, çıkmışlar bir kitabın arkasındaki soruları çözerekten neler gelebileceğini tahmin edip ben de o yönde bir çalışma sergiledim ki bu taktiği genel anlamda matematik bölümü için tavsiye ederim. Bu bir ezberciliğe yöneltme değildir. Neler çıktığını görürseniz siz de ona göre çalışırsınız ki genellikle kitapların sonunda bırakılan alıştırma soruları karşınıza sıklıkla çıkar. Ee, bazı hocalarımız hiç olmayan sorular da çıkartabilir karşınıza ama bir matematikçi için az çok ne çözdüğünü bilirse, yani kendinin daha önceki örneklerini söylüyorum, yapılmayacak bir şey yoktur. Benim tavsiyem size bir ay önceden, iki ay önceden başlayın tarzında bir şey değil ama kendi hızınıza göre bir zaman ayarlamanızı tavsiye ederim. Ben kendim genellikle on beş gün önceden falan bir ön hazırlık yaparım ve derslerde not tutup kendi notlar üzerinden örnek sorularınızı çözmeniz de çok büyük bir etki sağlayacaktır sizler için. Çünkü bir anda bir haftada yapılabilecek hiçbir dersiniz yok, onu size söyleyeyim. Hani çok basit Türk dili vesaire gibi dersler var. İnkılap tarihi, belki onları yaparsınız. Zaten onlar da bölüm dışı dersler. Bölüm içi ders olaraktan öyle gerçekten size diyebileceğim bunun üç günlük işi var, bu üç gün içerisinde bitirirsiniz diyebileceğim bir ders bulunmuyor maalesef. Birinci sınıfta diğer karşısına çıkacak derslerden biri zaten fizik. Fizik zorunlu bir ders ve e, burada da daha teorik bir fizikle karşılaşacağınızı söyleyeyim. Ancak yapacağınız hesaplamalar vesaireler temel anlamdaki üniversite sınavına hazırlandığınız fizikten çok alakasız değil. E, şaşırabileceğiniz belki kısmi türevler vesaire gibi kavramlar gerekecek. Zaten onları da hocalarınız sizlere yeterli şekilde öğreteceklerdir diye düşünüyorum. E, diğer bahsetmem gereken ders Türk dili. Bu Hacettepe Üniversitesi'nde var. Belki başka üniversitelerde de vardır. YÖK Beşlisi diye geçen dersler duymuştum çünkü. E, bu da temel anlamdaki dil bilginizi ölçüyor. Bununla da ilgili söyleyebileceğim bir şey yok. Çünkü bölümün bir parçası olan bir ders değil. Hacettepe Üniversitesi'nin verdiği diğer bir matematik dersi de analitik geometri. Bazı üniversitelerde lineer cebirle analitik geometrinin yerinde sıralama farkı olabilir. Analitik geometri sizlerin aslında vektör yapısından tutun da yüzeyleri anlamanızı sağlayan, e, polar koordinatlar, kutupsal de denilebiliyor bu koordinatlara biliyorsunuz. Küresel, silindirik gibi kavramları öğrenerekten e, aslında temel anlamıyla Kalkülüs ikide bunları kullanmanızı bir ön hazırlık yapan bir yapı. E, çünkü yüzeyler vesaireler kat, e, sıklıkla katlı integrallerde karşınıza çıkacaktır. Hiçbir matematik bölümünde de katlı integrallerin ikinci dönem geleceğini düşünmüyorum. Vardır belki ama e, bizim Hacettepe Üniversitesi'nde katlı integraller genellikle ikinci sınıftaki analiz üç dersiyle veriliyor. Yani ilk sene ilk başta sizi zorlayacak olan şey ispat yapma ve çözümlerinizi uzun yazma mantığıdır. Biliyorsunuz bir test sisteminden çıkaraktan hepimiz çıkıp geliyoruz ve bizim alıştığımız bir sınav tarzı yok. Klasik sınavları belki lisesinde olanlar vardır fakat e, buradaki sınav sisteminin daha farklı olduğunu kendinizde birebir tecrübe ederekten anlayacaksınızdır diye düşünüyorum. Onun dışında kaç tane dersimiz oldu? Kredilerine göre bir gidelim. Analitik geometri Hacettepe Üniversitesi'nde altı A K T S'ydi. Ee, A K T S dediğimiz şey de şu oluyor. Bu dersin her birinin bir kredisi oluyor ve bunların toplamlarına göre bir şeyler yapıyoruz. Matematik bölümünü tamamlamak istiyorsanız iki yüz kırk A K T S toplamanız gerekiyor. Bunların içerisinden altmış iki A K T S civarı seçmeli, geri kalanının zorunlu olması gerekiyordu. Ee, her dönem otuzar kredilik ders alıyoruz. Zaten üç sene boyunca neredeyse zorunlu derslerinizi alıyorsunuz. dördüncü senede tek bir zorunlu dersiniz var. Bölüm sonu canavarı diyebileceğimiz fonksiyon analiz teorisinin temelleri ya da F A T kısa ismiyle dersi var. Çoğu üniversitede bu ders zorunlu olmayabilir veya zorunluluktan kalkacak tarzda laflar duyabilirsiniz. Ee, analizi dört dersiyle bağlantılı bir ders olacak genel anlamıyla. Neyse. E, düşünürsek buradan derslerimiz, zorunlular var. Sonrasında sizin seçmelilerle aslında kendinizin alanını yönelttiğiniz yere doğru geliyorsunuz. Birinci sınıfı bir şekilde tamamladıktan sonrasında bilgisayar dersleri falan da var arasında. Artık az çok matematiğe dair bir şeyler kafanızda oluşmaya başlıyor. Ve siz biraz matematikçi gibi düşünüyorsunuz. Bu ispat nereden geldi? Eğer bölümle alakalı bir insansanız. Ee, sonrasında e, kafanızda artık böyle uzun ispat yapmak sorun gibi gelmiyor. Onun dışında bir şeyleri kendiniz de merak edip araştırabiliyorsunuz. Makalelerden okuyorsunuz. Yapamadığınız yerlerde internetten araştırma yapıyorsunuz. Ve biraz daha akademik bir hale gelmiş oluyorsunuz. İkinci sınıfta ise karşınıza istatistik, diferansiyel denklemler gibi daha uygulamalı alanlar geliyor ve birazcık daha kendinizi rahat hissediyorsunuz. Çünkü teorikliğe boğulduğunuz bir senenin ardından sayılarla uğraştığınız bir yerle karşılaşıyorsunuz. Gerçek anlamda sayılarla uğraşabileceğiniz derken yani tamamen toplama, çıkartma, dört işlem üzerine olan yerler var ve türev integralle yaptığınız şeyler var. Birazcık daha size somut gelecek, yani daha uygulama gelecek ve uygulamalı gelen şeyler de genellikle sevenler için çok zor gelmiyorlar diyebilirim.
Analiz üç dersinde katlı integralleri öğreniyorsunuz ve lineer cebirle karşılaşıyorsunuz. Hacettepe için söylüyorum. Lineer cebir de size farklı bir düşünme katıyor ve burada da yine ispat bilginiz gerekiyor. Aslında soyut matematikteki bilgilerinizin çoğunu burada kullanıyorsunuz yine bu mantıkla söyleyebilirim. İkinci dönemde de bir bilgisayar dersiyle sizleri tanıştırıyorlar. İlk iki sene dediğim gibi otuzar A K T S alma hakkınız oluyor Hacettepe Üniversitesi'nde. Bu yüzden üstten bir ders alamıyorsunuz ve seçmeli ders de seçemiyorsunuz. Ancak seçmeli ders seçmenizin şöyle bir yolu var. İngilizce dersi vardı birinci sene ve ikinci senemizin içerisinde. Bizde dört tane İngilizce dersi var. Bu İngilizce derslerini muaf etmek için sınavlar oluyor dönem başı ve sonunda. Bu noktayı kaçırmayın. Eğer kendinize güveniyorsanız sınavlara girin. Sınavlar gerçekten dönemden daha kolay oluyor. Eğer D ile veya C ile geçmediyseniz de mutlaka o dersi bırakın gitsin. üç A K T S'lik ders açılması sizin bir gününüzü kurtarmanız anlamına geliyor. Ne yapabilirsiniz? Mesela ilk senenizdeyseniz üç A K T S üstten ders alamayacağınız için iki A K T S ikinci sınıftaki inkılap tarihi dersinizi alabilirsiniz. Onu aldığınız zaman ne yapacaksınız? İkinci sınıftaki sabahları gitme derdinizden kurtulacaksınız. Ve önünüzde iki A K T S'lik daha doldurmuş olacaksınız. Aslında dönem içerisinde farkında olmadan otuz yerine otuz iki A K T S vereceksiniz. Yaz okullarında da ders almanızı tavsiye ediyorum. Kalıp kalmama durumunuza bağlı bir şekilde. Kalırsanız mutlaka alın. Kalmazsanız da şehir dışında değilseniz mutlaka ders alın. Çünkü yaz okulları sizlere çok büyük avantaj sağlıyor. Matematikte ne kadar alakasız kalırsanız o kadar çok şeyi unutuyorsunuz ve bu sizin için zorluk oluyor. Bir ders olsun matematikle bağınızı koparmamanızı tavsiye ediyorum. Ben neredeyse son seneme kadar, hatta son senemde alamadım yani yazın bittiği için. Her yaz yaz okuluna gittim ve bir ders aldım. Seçmeli olsun, bir şey olsun, bir şekilde bir uğraşımızı sağlamamız gerekiyor. Ee, çok fazla ders açılmıyor üstten ders alabilmeniz adına söylüyorum ama eğer olur da bir fırsat yakalarsanız mutlaka alın ve kaldığınız ders varsa da tekrardan döneme bırakmayın. Ee, çok fazla kalan insanla karşılaşacağınız için size çok moral bozucu şeyler söyleyebilirler. Üst dönemlerden çok olumsuz sözler duyabilirsiniz. Hocalarla ilgili olarak çok eleştiri alabilirsiniz. Ancak sizden tavsiyem birinden duyduğunuz laflarla herhangi bir hocayı yargılayın ne de bir derse karşı ön yargınız oluşsun. Çünkü bu bölümdeki çoğu insan, matematik bölümünü yazan insanlar bölümle ilişkisini birinci sınıfta tutturamadığı için şu an zorluk yaşamaktadırlar. Yani üçüncü, dördüncü sınıfa doğru toparlamaya geçiyorlar ve onu geçtikleri zaman zaten hala aldıkları dersler birinci, ikinci sınıf dersleri oluyor. Onların nefret duyması, çeşitli sözler söylemesi çok doğal. Siz herhangi bir şekilde tepki göstermeden gerçekten öğrenme odaklı giderseniz daha az sıkıntı yaşayacaksınız. Ee, ikinci sınıfta dediğim gibi belli dersleri vererekten bir açık yaratabiliyorsunuz. İkinci sınıfın ikinci döneminde bir beş A K T S'lik boşluk var. O aralıkta da programlama derslerini açıp alabilme ihtimaliniz var. Ancak programlama dersleri çok talep gören derslerdir.
O yüzden kotalarının çabuk dolacağını söyleyeyim. Ee, birazcık ders seçme konusunda hızlı olmanız gerekiyor Hacettepe'de. Eğer hızlı bir internetiniz yoksa ve zamanında kalkmıyorsanız dokuzda ders sistemi açılır. dokuzu beş geçe genellikle çözer, çöker. Hatta dokuzu bir geçe iki geçe çöktüğü de oldu çok fazla öğrenci girdiği için. Ee, genellikle istediğiniz ne hocalardan alabilirsiniz ne de istediğiniz dersleri alabilirsiniz. Böyle bir sıkıntısının da varlığını sizlere söyleyeyim şimdiden. Ee, bilgisayar derslerini almanızı şöyle tavsiye ediyorum. En azından bir program dili bilmek, eskiden derler diye en kötü iki dil bil diye. Şimdi en kötü iki programlama dili bilin de ben size söyleyeyim. Benim dışındaki insanlar da söylüyordur. Hani sen kimsin <laughs> derseniz diye kendim dışındaki insanlara da söyleyeyim. Çünkü bir programlama dili bilip algoritma yapısını anlamak sizin için bir avantaj olacaktır. Karşınıza çıkan matematik problemlerinde de bunu kullanabilirsiniz ister istemez. Ben pek çok kod yazaraktan matematik işlemlerimin çoğunu kolaylaştırdığımı söyleyebilirim. Ve programlamayı öğrenip bir algoritma yapısını kafanızda oluşturmak sizin normal anlamda problem çözmenize de katkı sağlayan bir yapıdır. Çünkü bilgisayar bilimiyle matematik çok alakasız değildir ve matematik bizim yapabileceğimiz alanlardan bir tanesidir. Bazı bölümler araştırma görevlisi alırken bilgisayar alanına matematik lisans mezunu olarak istediği kişiler var. Fakat bunun için belli sertifikalar istiyor, çeşitli şeyler istiyor. Ee, yan dal imkanlarına ve çift anadal imkanlarına da girmeye çalışacağım tabii ki videonun ilerleyen kısımlarında ama temel anlamıyla böyle bir tanıtım yapayım. Üçüncü sınıfa geldiğiniz zamansa sizin karşınıza birazcık daha soyut cebir, e, topoloji tarzı dersler çıkacak. Diferansiyel geometri vesaire. E, adını unuttuğum ders de olabilir tabii ki. Bu derslerin de yine birazcık daha soyut kavramlar olduğunu ve kafanızda uğraştırmak gerektiğini söyleyeyim. Lineer cebirdeki bilgilerinizin çoğu soyut cebirde kullanılıyor. Cebir dersleri genel anlamıyla birbirleriyle biraz fazla bağlantılı derslerdir diyebiliriz. Her neyse. E, oradan sonrasında birazcık daha seçmeli alma hakkınız oluyor. Çünkü yirmi bir tane A K T S götürmesi lazım. Burada on A K T S alabilirim gibi düşüneceksiniz ama üçüncü sınıftan itibaren kırk A K T S hakkınız oluyor aslında sizlerin. kırk A K T S hakkınızda da çok rahatlıkla istediğinizi yapabileceksiniz. Buradan sonrasında dediğim gibi daha çok seçmeli seçebiliyorsunuz. Çoğu insan bunları yapamayacak çünkü neden diyeceksiniz. ikinci sınıf ve birinci sınıfta bırakmaya karar verenler olacak. yüz on kişi girdiğiniz bölümden muhtemelen otuz kırk kişi rahat bırakacak. Diğer bu kişiler içerisinden elli altmış tanesi de alttan dersler aldığı için üstten derslere hiç erişemeyecek. Özellikle erkekseniz söylüyorum. Bölümden devam ettiğiniz üç arkadaşınız kalırsa çok şanslısınız erkek olarak da. Çünkü erkekler daha çabuk bırakıp başka alanlar denemeye gidiyor. Derslerin çoğunu da kız öğrencilerin katılımıyla gerçekleşiyor. Erkek öğrenciler çok az katılıyor. Ben genellikle sınıfta katılan nadir erkeklerden biriydim. O yüzden daha çok dikkat çektiğimizi de söyleyebilirim. Her neyse.
Buradaki seçmeliler sayesinde yönelebileceğiniz alanlar oluşmaya başlıyor aslında bakarsanız ve iyi bir ortalama tutturduysanız artık sizin ne hakkınız doğuyor? Yan dal ve çift anadal imkanınız doğuyor. Yan dal ve çift anadal yapmanın avantajı ne? Sizlerin lisans süreci boyunca aslında bir alandan daha diploma almanızı sağlıyor çift anadal programı ki bu çok avantajlı bir şey bakarsanız. Bunun olduğu bölümleri sık sık yeniliyorlar, güncelliyorlar. Bunun için e, sizlere şu bölümde kesin var diyemem. İstatistikli olduğunu biliyorum şu an için. E, birkaç bölümde daha var. Aktüeryayla olması lazım. Bunlardan aldığınız zaman iki diploma alıyorsunuz dört yıl içerisinde ki bu düşünürseniz bir bölüm kazanıp okumaktan çok daha avantajlı. Ha, tabii ki bunu yapmak için almanız gereken ders sayısı fazla, belki bir sene daha fazla okuyacaksınız ancak e, yine de oturup da dört senelik bir bölüm okumaktan daha kolay olduğunu söyleyebiliriz. Yan dal dediğimizde bir sertifika programı fakat fazla ders aldığınız için sizin için faydalı olacak bir sertifika programı olduğunu söyleyebilirim. Yan dal olarak bildiğim kadarıyla şu an öğretmenliklerle, fizik bölümüyle ve e, bilgisayar bölümüyle olduğunu biliyorum. Bilgisayar bölümünün daha rağbet gördüğünü biliyorum. Ama çoğu öğrencinin e, kazansa bile devam ettirmediğini de biliyorum. Yan dal programında çok daha az ders alıyorsunuz. Ancak bir diploma değil bir sertifika alıyorsunuz. Yan dal yapmıştır tarzını. Ama çift ana dal yaparsanız, zorlansanız bile aldığınız şey yeni bir diploma oluyor. Bundan sonrasında alan olaraktan karşınıza cebir, analiz üzerine dersler gelebiliyor. Ee, uygulama dersleri geliyor, diferansiyel, modellemeler, matematiksel biyoloji gibi. Çeşitli alan dersleri karşınıza çıktıkça aslında kendinizi yönelteceğiniz yön belli olmaya başlıyor. Kriptografi dersinizi herkese tavsiye ediyorum. Çünkü şifreleme bilimini öğrenmek bence şu an için çok önemli bir şey. Siber güvenlik vesaire konularında. Ki özellikle bunu yazılım dersleriyle de desteklerseniz çeşitli şekilde bu sizin için çok büyük bir avantaj olacaktır ister istemez. Ancak kriptografi dersinizi ben üç değil dördüncü sınıfta tavsiye ederim. Neden derseniz çünkü soyut cebirin aşırı bilinmesi gerekiyor. Soyut cebirdeki işlemlerin sık kullanıldığını söyleyebilirim. O yüzden genel anlamda dördüncü sınıflara tavsiye ettiğim bir derstir. Belki üçüncü sınıfın ikinci dönemi olabilir. E, topoloji vesaire gibi dersler içerisinde de ikinci sınıftaki analiz dört gibi bir dersin içeriği çok sık kullanılıyor. Fazla teorik olduğunu söyleyebilirim. Analiz dört dersinin sizi ikinci sınıfta zorlayacağını da söyleyeyim. Tabii ki bu en zor derstir, onu geçerseniz sizi tebrik ederim falan tarzı bir şey değil. Ama alıştığınız derslere göre daha uzun ispatlarla karşılaşacaksınız. iki üç sayfalık ispatlarla, çok daha teorik, sistematik şeylerle karşılaşacağınızı söyleyeyim. Analiz dört sizin için bir milat olacak. Bundan sonrasında gelecek ispatlara vesaire şaşırmayı bırakıyorsunuz. Ee, dediğim gibi her senenin bir en zoru var. O en zorları geçtikten sonra kolay geliyor. Tabii ki bu kişisel olarak da değişebilen bir şey. Hani bana analiz dört zor geldi diye herkes analiz dört zor gelecek diye bir şey yok. Ee, topolojiden şikayet ederler. Bir de fonksiyon analizden şikayet ederler. Bunların hepsi de aslında bakarsanız yine aynı temelde çok teorik derslerdir. Ee, bu dersleri de verdikten sonrasında artık son senenize geliyorsunuz. Son seneniz içerisinde Sizin karşınıza çıkabilecek artık tek zorluğunuz var. O da fonksiyon analizinin temelleri. Bu da eskiden bilmeniz gereken analizleri, lineerleri, onun dışında diferansiyelleri, topolojiyi, her şeyi birleştirildiği bir derstir. Ancak bu dersin de verildiği takdirde artık gerisini tamamen seçmelilerle kendi alanınızı yaratmış oluyorsunuz. Yazılım dersleri alaraktan bir bilgisayarcıya doğru gidebilirsiniz. Matematik alan dersleri alaraktan alanınızı geliştirebilirsiniz. İktisat vesaire dersleri alarak kendinizi finans alanına yönlendirebilirsiniz. Çeşitli yerlere çekebileceğiniz şekilde dersler var ve yaklaşık olaraktan seksen doksan tane benim bildiğim seçmeli dersi var Hacettepe Üniversitesi'nin, yanılıyorsam beni affedin hatamı. Bu dersler içerisinde açılanları seçerekten çok avantaj elde edebilirsiniz. Oyun teorisi, matematiksel modelleme gibi dersler aldığınız takdirde de karşınıza günlük hayatta çıkabilecek çoğu probleme dair farklı bir bakış açısı kazanacağınızı söyleyebilirim. Ve bu sayede bir matematikçi olma serüveninizin sonuna doğru kendinizi bir alana yöneltmiş oluyorsunuz. Bu alana yönelttikten sonrasında stajlar falan da yapabilirsiniz tabii ki yaz okullarında açılan derslere göre. Artık az çok ne iş yapacağınızı tahmin ediyorsunuz. Üçüncü sınıfın sonuna doğru artık ben neci olmalıyım sorusunun cevabını bulmanız gerekiyor. Ben analizci olmalıyım, ben bilgisayarcı olmalıyım, ben finansla ilgilenmeliyim, ben öğretmen olmalıyım cevabını bulduktan sonrasında artık gerisi derslerinizi tamamlayıp diplomanızı almanıza bakıyor. Ondan sonrasında da iş bulmanız için C V'nizi dolduracak şekilde sertifika programları olabilir, staj programları olabilir, yurt dışı avantajlarını kullanabilirsiniz ve kendi kariyerinizi oluşturmuş oluyorsunuz. Matematik bölümünden genellikle aç insan çıkmaz bölümü bir şekilde tamamladıysa. En kötü ihtimalle bir dershaneye girersiniz ki en kötü derken bazıları için iyi bir durumdur. Düşük fiyatla çalıştırılma olaylarından dolayı bunu söylüyorum. Yani bir şekil iş buluyorsunuz diyebiliriz. Bir ortalamanızın tabii ki iki buçuk üç civarı olmasında benden size bir tavsiyedir. Elinizden gelince yüksek tutun ki çoğu yerlere girebilirsiniz. Ee, çok fazla mezun verdiği için e, size diyebilirler ki o kadar işçi işsiz çıkıyor falan diyebilirler. Ancak Hacettepe Üniversitesi'nin içi dolu öğrenciler yetiştirdiğini görebilirsiniz. Çünkü gerçekten sistematik olaraktan çoğu okula göre daha zorlayıcı bir sistem varken gerçekten çok öğretici oluyor. Hani bölümün boş bitirmiş diyebileceğimiz, uzun yıllarda bitirebilmiş diyebileceğimiz insanlar, onlar boş anlamında söylemiyorum. Öylesine okuyanlar da var çünkü pandemi etkisiyle vesaireyle mezun olanlar ki ben bunları eleştirmek için söylemiyorum. Onların bile altyapısının çoğu üniversitenin doğal mezunlarından daha donanımlı olduğunu görebileceksiniz. Herkes kendi yoğurdunu över tabii ki ama iyi işini över bir şekilde. Ben de bunu övmekle yükümlüyüm. Sonrasında yapabileceğiniz şeyler dediğim gibi ALES vesaire sınavlara hazırlanarak yüksek lisans da yapabilirsiniz ve artık iyice alanda uzmanlaşabilirsiniz. Ki benim tavsiyem ben bunu bitirdim işe gireyim yeter tarzında durmayın. Mutlaka bir yüksek lisans programına da girin. Çünkü artık herkes bir lisans mezunu. Benim genel tavsiyem budur. Bu şekilde tamamlayın. Kendimin e, çok ufak bir şekilde bölüm birincisi olma şeyine gireyim. Sosyal ortamlardan çok fazla içinde bulundum. Bu benim iletişim becerilerimi vesairemi tabii ki etkiledi ama E, belli yaşadığımız olumsuzlukların etkisiyle, insanlardan duyduğumuz vesaireden e, ben hırs yapıp daha çok çalışmaya yönelttim kendimi ve yaz okullarında ders aldım. Derslerimin sınavlarında her zaman çıkmışlara hazırlanaraktan çözdüm. E, moralimi başka insanların sözlerine bakaraktan bozmadım. Bu ders geçilmez, edilmez tarzındaki şeylere bakarsanız gerçekten çok olumsuzlukla karşılaşacaksınız. Formasyon kalkmış, işsizlik gelmiş vesaire gibi sözleri de çok duyacaksınız ama siz kendinizi geliştirirseniz, kendinize inanaraktan hareket ederseniz bunların sizi etkilemeyeceğini söyleyebilirim genel anlamıyla. Ve ben düzenli sistematik çalışmamı her zaman bozmadan devam ettirdim. Sabahları kalktığımda aklıma takılan soruları yazdım. Akşama kadar onları çözmeye uğraştım. Kağıtları sayfalarca çöpe attım. Ve yılmadan devam ettim. Kitaplardan farklı şeyler aradım. Çözemediğim yerde gittim hocalarıma sordum. Ee, internetten araştırdım. Bir şekilde o sorularımın cevaplarına ulaştıkça, kovaladıkça bu bölüm benim için kolay hale gelmeye başladı. Yapamadığım, zorlandığım yerlerde de dediğim gibi destek alabildim hocalarımdan. Bu da büyük bir avantajdı benim için. Sizlere de bu imkanlara sahipsiniz demek istiyorum. Ve bu çalışma sistemini devam ettirerekten kendimi üç kırk beş ortalamaya kadar götürdüm ve rakiplerimin önüne geçerekten bölüm birinciliğini elde ettim. Bunu yapamamanız için sizin herhangi bir engeliniz yok. Eğer ki matematik bilginiz, dört işleminiz eksik ya da işte lisede zamanda yapamıyorum diye kendinize güvenmiyorsanız ilkokul notlarımdan ortaokul notlarıma kadar bakarsanız benim matematiğim her zaman çok mükemmel seviyede değildi. Ee, yani temel matematik işlemlerinde iyiyimdir. Yaparım kağıt üzerinde ama kafadan bir işlem yapamam mesela. Onun dışında çok hızlı bir şekilde problem çözemem. Ancak ne yapabilirim? Sorgulayaraktan bir şeylerin cevabını bulabilirim. Bunu istiyor zaten aslında sizden bölüm. Düşünün, çözüm geliştirmeye yönelik bilgilerinizi birleştirin. Diğer bir tavsiyem, tanımları gerçekten çok iyi anlamaya çalışın. Matematik bölümü çok fazla tanımdan oluşur. Tanımları anlarsanız yapacaklarınızı anlarsınız. İspatlar belli kalıplardan oluşur. Bazı konular üzerinde söylüyorum. Bu ispat kalıplarını çözerekten öğrenebilirsiniz. Ne kadar çok farklı tarzda soru çözerseniz o kadar fazla tecrübeniz oluyor ve bu tecrübeler sınavlarda işinize yarıyor. Az çok hocalarınızı da tahmin ederekten ne sorabileceğini de anlamaya başlarsanız zamanla, aynı hocalardan ders alaraktan söylüyorum, sınavlarda daha rahat bir şey yapacaksınızdır. Sınavları geçmekten çok dersin içeriğini öğrenmek çok daha önemli. Çünkü bazı derslerde öyle sınavlar geliyor ki çok kolay bir final geldi diyorsun ve geçemeyeceğini düşündüğün dersten bile geçiyorsunuz. Daha fazla bir şey söyleyip başınızı şişirmek istemiyorum. Sorunuz olursa bana Instagram'dan veya yorumlarda sorabilirsiniz. Ancak dediğim gibi matematik bölümü zor olmasına rağmen yapılmayacak bir bölüm değil. İş imkanlarıyla güzel ve zevkli bir bölüm olduğunu söyleyebilirim. Kendinizi geliştirmek istiyorsanız, bir matematikçi olmak istiyorsunuz, günlük hayattaki her türlü probleme ben el atarım, durmam diyorsanız bu bölümü sizlere tavsiye ediyorum. Daha de dediğim gibi söyleyebildiğim, söyleyemediğim cümleler varsa, hatalarım varsa sizlerden özür dilerim. Dediğim gibi yorumlarda bana istediklerinizi sorabilirsiniz. Videoyu burada sonlandırıyordum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.